Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle ilk defa Skywars videosu çekeceğiz. Yanımda Batuhan var. Kanalın linkini aşağıda veririm. Batuhan Çelik değil. Kesin bir tane zeki böyle anlayacağı için. Ya ismi şu iRocky HD midir nedir? Bak, bak şimdi şuna bak. İsmini gösterirken ekranı elliyorum. Sizi görüyorsunuz zannedip. Neyse. Şuradan bu ne tuhaf mı yapmış lan? Aynı Sky şey gibi. Skyblock gibi. Tamam, anlaştık. Hop şu tahtalara bak. Abi blok kırmıyor. Ha tamam. Lakmış. Oh tamam, kırıldı. İnşallah kesin güzel bir şeyler çıkar ya. Oh oh mis gibi. Tamam, şunları bir giyelim. İlk videomu izleyenler PvP'mi iyi bilir. Buradan şeye selam olsun, neydi? İsmi RG'ye. Ha, biri kartopu attı. Aa dur bekle, biri ortaya gidiyor. Hemen düşürelim onu. Vurdum onu komutanım. Öldü. Öldürdüm onu. Ha ha ha. Çok pro. Bir dakika. Buraya yol yap. Buraya yol yap. Buraya yap. Buraya. Buraya. Ah, senden mimar olmaz. Ah, ah, biri kartopu atıyor. Biri kartopu atıyor. Dikkat et, biri kartopu atıyor. Abi ciddi misin? Nasıl o kadar zıpladın lan? Bende de zıplama desteği vardı. Ha ben o kadar büyükmüş. Abi adadan adaya zıplarsın ki anasını satayım. Ölmedin değil mi? Bakayım. Ölmemişsin. Ben senin adana geliyorum. Sakın öldürme. Bakma lan öyle. Bir dakika sen. Anam! Anam! Adam seninle aynı skin çıktı lan. Adam seninle aynı skin çıktı. <laughs> Ben seni o zannettim ya. Abi böyle şey yok. Yeminle yok. Abi yeminle. Aynı skin olmaz lan. Bu kadar da benzemez yani abi. Suratınız aynı, adamda zırh vardı. Çıkarttığında anladım. Adı Pro Ömer diye. Sen konuşuyorsun inşallah. Sadece ben duyuyorum. Ben duyamıyorum. Abi bakmıyor ki, gelsene. Abi dalga geçiyor gibi durma öyle ya. Bakma puşt.
Lanet olsun. Lanet olası federaller tarafından öldürüldüm. Aldım lan adamı. Abi çok pro, adamın altına lav koydum. Bir bok yapamadım ama öyle baktı sadece. İşte gidiyorum diye ağladı. Aa, itemleri dayandı ya. Kötü oldu bak, itemleri yanmasaydı. Ortadaki sen misin? İyi sensindir diye sen değilsin lan, dur. Ortadaki sen değilsin, tamam. Adam kartopu fırlatıyor. Sen neredesin? Sen yoksun orada. Adaya bak. Abi gördüm, tamam. Zıp zıp. Bana çıkıp bakıyor, beni öldürür. Türk mü la o? Ay sword değil mi lan? İnşallah gelir mal. Gelmez lan bu. Mal değil gibi hani. Aaaa, kartopu atıyor. Tamam hemen. Gelecek. Çağla. İzleyici ol, çıkma. İnşallah otomatik atmıyordur. Eğer otomatik atıyorsa da bekleyeceksin it gibi. Benim bu adamı almam lazım ama bu şerefsiz bana kartopu atacak. Ben bunu alırım. Her türlü rahat alacağım ben bunu. İnşallah. Allah'ın izniyle almaya planlıyorum. Ben bunu alırım. Aşağıya lav koyan sen misin? Ha tabii sen aşağı düşünce ölüyorsun değil mi otomatik? Auto. Adam orada. Geçmiş olsun diyelim şimdi. Ölecek ya. Abi bir zıplıyorum, bir blok zıplamak istiyorum. Adam iki blok koklatıyor beni ya. Ay gibi bir şey yapıyorsun ya. Ay ben ne oldu lan? Aa, ben yendim. Ben yendim. Hadi bir el daha. Ben bekliyorum seni. Neredesin? Ha tamam. 3 2 5 atla. Best matematik. Aa, ben bu haritayı biliyorum. Dur. Ben de hızlı oldum ya. Aa, Henry. Henry you yok. Tamam. Are you want the sword? Deli dana. <laughs> Deli dana. Adamın ismi deli. Deli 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 dana.
Lan oğlum, başladı mı? Sword at kılıcı. Evet. Yavrum şizofren misin? <laughs> Öyle bir kılıç yok. At kılıcı falan böyle. Olsa da güzel olmaz. Atı böyle kuyruğundan tutuyor falan, vuruyor böyle. Deli dana. Deli dana. Ya da koyundan. Örs. Aa kes tamam. Oh, Golden Apple'da çıktı ama saldıracak item yok ki. Ben o zaman bir hiçim. Hiç. Abi gerçekten saldıracak item vermediler. Bana item verin lan. Buldum. Zombi kafasını fırlatayım. Bunu kafama takayım. Terörist olduğum belli olmayacak. Enchant var. Enchant'ı ne yapacağım oğlum ya? Kitap ver, okuyacağım, ben çok çalışkan. Tabii ki olmaz. Atom yürü git dalga geç. Abi bir dakika, ben bunları büyüleyebiliyorum değil mi? Şöyle yapıyorduk. Yanlış hatırlıyormuş. 2. Aşağıda. Ama ben kalkıyorum onu. Şöyle. Aa, yerde bloklar var. Abi ödüm koptu ya. Ne yapıyorsun? Fark ettim. Kılıç lazım bana ya. Deli dana ölmüş. Şu şerefsizi alacağım. Kılıcı falan yok mu? Sopa. Ah, ah, bana vurdu yine. Ama ben teröristim. Okay. Şimdi ben tahta kılıç yapayım hani. XP lazım ama ya. Şunları bir enchantlardım da. Aa taş kılıcım varmış lan. Ha tamam tamam. Sağ ol. Aa bak bir zıpladım ben. Ayı gibi şey yapıyorlar. Pız pız pız. Kesin biri geldi. Hadi hadi. Pardon pardon pardon. Aa, tahta kılıç var ha. Al senin olsun bedava. O bize şimdi var ya kafayı takar şerefsiz o. Tabii ben blokları koyayım. Sen risk al. Abi niye modern yapıyor? Bir an öldün sandım var ya. Bir an öldün sandım yeminle. Sen şu aşağı düşüp duruyorsun hep. Yerdeki bloklar ne öyle? Abi kaskım düştü. Abi yok lan dur. Aynen tamam aldım blok.
Ana oraya yetişemeyiz değil mi lan? Abi kaskını atma. Aa! Senin kaskın yok, al şunu. Tam benim olsun. Bedava bok boktan tatlıdır. Neydi? Bedava sirke. Bedava bal sirkeden ekşidir. Bilmiyorum. Bak buna ne gerek vardı? Bak buna ne gerek vardı? Gerek varmış, tamam. İyi. Abi bu senin olsun. Abi bende var zaten. Henry öldü. Aa, su ve lav. Suyla lavı birleştirirsek ne olur? Obsidyen. Suyla lav evlenirse çocukları ne olur? Obsidyen. Aa, eksi 25 abone kazandım. Abi zaten bayağı eksi oldu. Dur. Aynen şunları al.